Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İRP efsanesinden 10 numara bir gündeyiz. LSPD başvurumuz kabul edildi ve bugün eğitim zamanı 23.20'de, tam 23.20'de akademi eğitim alanı varmış. Oraya gideceğiz ve bugün her şey belli olacak diyebiliriz. Bir kıyafet verdiler abi bize. Bunu önceden giyindik biz. Ben 2 gündür bu kıyafetle geziyorum. Yani birazcık havalı olduğunu düşünüyorum. Kıyafetim bu şekilde. Hani zaten şimdiden departmandayım ayağına. Millet gördüm video bu polis he, o sivilde şu an. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. Akademide bugün her şey belli olacak. Eğitimden geçebilen geçemeyen. Umarım biz başarılı bir şekilde geçeriz. 23.20 idi. Oyun içi saati farklı, oyun dışı saati farklı olduğu için hemen telefonum. Ananı avradını 23.33 saat. Videoya girelim edelim derken bayağı uğraştım. Biraz geç kaldım. Umarım elenmem geç kaldığım için. Vallahi ters yönden girdim bile. Bu arada ben sadece rol videosu için değil, normal zamanlarda da Inception'da oynuyorum. Bilginiz olsun. Hani sizler de benimle denk gelebilirsiniz, oyunda beraber kaynatırız. Ama polisim yani hiç affetmem, haberiniz olsun. Eyvah, araba yolda kalmış la. Şuranın soluna ben daha önceden geldim. Vaa, herkes dur bakayım. Şuraya araba falan çekmişler oraya. Ananı avradını. Vallahi başlamışlar eğitime. Vallahi başlamışlar. Vallahi ben hiç köprüyü dolaşamayacağım abi. Ben geçer miyiz? Geçtik bile. Asıl susam açıl. Bu kadar basitti. Abi adamlar role girmiş bile, beni arabamın kapısına Şefim özür dilerim. Geç kaldım. Hemen geçeyim mi sıraya? Bu arada PD rolleriyle pek bir alakam yok açıkçası. Eyvah. Hadi. Bu ne sorumsuzluk. Kafasını öne eğer. Özür dilerim şefim. Elenmedim değil mi? Abi 2, 4, 5, 6, 7, 8. Aha Nathan o gün bana yardımcı olan efendim. Bu biraz iyi bir adama benziyordu abi o gün. Burası annenin evine benzemez. Oğlum bu bile değişmiş lan hemen. Halka ayrı şeye ayrı davranıyorlar. Aptal herif geç yerine. Hızlı adımlarla yürümeye başlar. Selamün aleyküm. 17'ye döner ve selam der. Nathan'a odaklanır. Ben konuşuyorum hep. Bakışlarını akademisyenler arasında gezdirir. Bu saate kadar neredesin oğlum? Tekmeyi yiyordun az daha. Slash V miydi? S miydi amına? Hatırlayamıyorum fısıldama komutunu ya. Slash V 17. Sorma sorma. Elenmem umarım. Akademinin son günü bazı herifler gecikebiliyor. Adam bir de fısıldaşıyoruz ya okul sırasındaymışız gibi. Nathan sonra ne olmuş? Nathan Talkspear'a bakınarak söyler. Sus sus. Bilir kafasını öne eğer. Her neyse hızlıca son eğitimimiz olan parkur eğitimine geçiyoruz. Bedensel eğitim. Bir adım öne çıkar. Efendim bir şey sorabilir miyim? Daha önce parkur eğitiminde elenenler oldu mu? Dün geceden beri bunu düşünüyorum. Geri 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 eski konumuna geçer. Hop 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 hop. Bak harbi dayaklı benim karakter. Evet evet. Senin gibi bazı aptallar elendi. Abi bana çok ağır konuşuyor bak ya. Kalp kırıyor yani. Gizlice sırıtır diyor. Bunlar da benimle dalga geçiyor. Ayıp değil mi lan? Abinizle dalga geçiyorsunuz hep beraber bir olup. Geçeriz. Sen kafanı yorma. Akademinin son günü akademiye geç kalmak da nedir? La uzatma artık ya. Çok uzattın ya.
Gerçekten bazen yani babaannem gibi oluyorsun Nathan yani. Babaannem de senin gibi çok konuşuyor. Biraz sinirli gibi. <laughs> Allah'ım yarabbim. Sola dön dedi. Dur. Sağa dönseydim keşke ya. Bu çok iyi değil mi yalnız ya ortam? Ben tam çete gibi duruyorum ama ya. Çizgi halinde beni takip edin. Yemin ediyorum ip gibi geliyorlar ha. Bunlara baksana. Hızlan ahbap. Hadi be abi. Hadi be abi. Hadi be abi. Ne diyor? Danger no stop. Tık mı tık devam et diyor yani. Hareketlere bak la, eliyle böyle gösteriyor mesela, bayağı iyi yani. Düzgün sıraya girin amına koyayım. Efendim ben sokayım mı sıraya bunları? Aha, aha. Yemin ediyorum tam atılmalık karakter değil miyim ya? Sen mi konuştun? Yok efendim. Yok efendim. Anderson Talax'a bakar. O konuştu yüzbaşı. Siz bana yalancı mı diyorsun? Yok efendim. Kızacaksınız diye öyle dedim. Sanki polis alımı değil var ya, şey alımı he. Ne çok abarttım be. Ne çok abarttım be. Anladım. İlk önce sen kendini sıraya sok. Pekala efendim. İnşallah elenirsin. Umarım elenirsin. Pislik. Yüzbaşım bunlar daha sonra nasıl olacak emirlerin hepsini gönderelim. Kapat çeneni. Nathan sese doğru döndü. Yüzbaşım bunlar daha sırada duracaklar sonra emirlerinizin hepsini beni göndereceklermiş. Ben parkurumda iyiyimdir kardeşim, sen rahat ol. Nathan. Nathan sana sokam. <laughs> Ya gene var ya Ankaralı olduğumu belli ettim ha. Akademileri bir süzdü. Elleri titretken doğru doğru baktı. Hemen uzatmadan parkura geçiyoruz. Bence de. Ben mi? Sen tabii gerizekalı. Hanımefendi, gerçekten kazanırsınız. Size polis olmak çok yakışır. Hayırlı işler babacığım. Çok korkuyorum, yapabilir miyim? Yapamazsanız bile ben size özel olarak öğretirim. Bir dahakine yardımcı olurum. Olmaz mı? Aha. Parkuru göster. Onayladı ve parkur yerine doğru hızlı adımlarla yürüdü. Tabii ki yardımcı olurum ama bir şartım var. Çıkışta kazansanız da kazanmasanız da bir kahve borcunuz var. O da parkuru göstertiyor. Göremedik ki. Güzel bir teklif aslında olabilir. Çıkışta görüşelim. Gelsenize. Azarı yedi. Bak şimdi. Sırayı mahvettim. Bak bak. Parkur bu muydu yani gerçekten parkur? Oha abi, sen de daha oralara çıkmayı bir bırak istersen. Ekle 2, ekle 3. Elendi. Elenmiş olması lazım, düştü. Arkadaşlar şimdi bunların eğitimini boştan yere izlemeyelim. Ben burada videoyu keseceğim. Bilginiz olsun. Ona göre hareket ederiz videodan sonra. Abi şaka maka geldi sıra bize. Bayağı düşüyorlar buradan çıkarken. Hadi yumuşak olan dedi. Ananı avradını. Ananı avradını. Eyvah. Vallahi düştüm ya la. Buradan sonrası basit abi. Ben videodan önce çalıştım. Hop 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 hop. Evet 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 evet.
Yüzbaşım, gerçekten pratik olduğumu görmüş oldunuz. Parkurumuzu bitirmiş olduk. Şefim şimdi mi açıklayacaksınız kazananları ve kaybedenleri, yoksa departmanda mı? Normal taksi kafasını üstü sola döndürür. Ben sola döndüm, herkes sağa döndürdü. Pardon efendim. Unuttum bir anda. <laughs> Adam daha sağ solunu bilmiyor ya. Oğlum ben olsam beni almazdım bu arada, biliyor musunuz? Yani beni inşallah alırlar da herkesi koşturuyorlar abi şu an. Şefim, şoförlüğüm iyidir. Sizin aracınızı ben sürmek istiyorum. Çaylaksın sen, çaylak. Pekala efendim. Evet abicim. Selamun aleyküm departman. Hayırlı işler. Dalma dışarıya. Tamam. Neden siren açtınız ki abi? Mal mısınız ya? Ne kadar acil bir durum olabilir ki? Evet. Hadi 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 Nathan. Hadi Nathan, yorma beni. Buraya. Hadi ya. Ben böyle baskılı rollere çok gelemiyorum arkadaşlar. Mesela her şey bir an önce bitsin istiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde geçenlerin isimlerini söylüyorum. <laughs> Tabii ki. <laughs> Sırıtır. Geçmeyen nerede siktirsin gitsin evde uyku çeksin. Oğlum neden böyle Los Santos polislerin hepsi agresif ya? Ben de öyle olacağım yüzbaşı, merak etme. Seni emekli edeceğim ben. Kafanı yorma. İlk isim Anderson. Küfürü de yersin böyle. Bana ne oldu piç yazdı. Hadi abi oku beni bak, canını yerim. Sabahtan beri video çekiyorum. Video şey olmasın. Lind Brian'e. Hadi abicim. Heyecanlandığım anlaşılabilir. Hadi hadi hadi. Ve son olarak beni söylemezsen yemin ediyorum vururum seni. Anana avradını. Sağ olun efendim. Pratiğim demiştim efendim. Ama yine de iyiydin. Ne o, seni hiçbir zaman sevmeyeceğim. Aptal herif. Teğmen olunca direkt sana yol vereceğim. Merak etme. Torpilin böyle sanıyorum. Hem geç kal hem de kazan. Şefim. Şefim. Anderson beni taciz ediyor efendim. Torpil diyor. Ne kadar para verdin söyle diyor. Geç kaldın. Kaç paraya satın aldın teğmeni diyor bana. Öhüm yüzbaşını. Kulaklarımla duydum. Tanrı şahit. Gene de siz doğrusunu bilirsiniz şefim. Yalan yalan, inanmayın yüzbaşı. Haksız insan bağırır. Psikoloji okudum 2 sene. Nathan? Ben söyleyeyim de yani şefim, inanıp inanmamak sizin. Bu arada büyük iftira attım. Burası okuduğum psikoloji dersine benzemez. Gene suçlu ben oldum amına koyayım. Allah Allah. Nathan sen problemli misin ya? Kavga istemiyorum, ekipten fazla şımardınız. Arkadaşlar bu arada 40 dakikadır kayıttayım. Emeğe karşılık bir abone olup bir like atarsanız gerçekten beni çok memnun edersiniz. Cansınız ve heyecansınız. Vakti veriyorum, hızlıca devreye çıkabilirsiniz. Seninle değil, annenle uğraşacağım çocuk.
Ya acayip kin kaptım gerizekalıya ya. Ah ah. Anneme küfür bir de ha. Bağırsana. Bağır bağır. Neyse seninle mesai dışı görüşeceğim. Kesin sesinizi. Nathan da MHP'li herhalde. Usta bıyıklara baksana. Koyu MHP'lisin abi. <laughs> Rozeti Sonata şahsın gözüne. Rozeti alır. Rozeti alır. Seni hiç gözüm tutmadı. Talaks. Rozetimi vermedi. Sana fikir soran oldu mu? <laughs> Salak işte şefim. Özür dilerim onun adına. Oğlum anneni var ya şimdi. Pekala. Sesini alıp gözlerine dönebilirsiniz. Hadi. Ha, koşsana. Ha, sıkıldım, koş koş artık devriye atmak istiyorum ya. Götünü salla kardeşim, tamam mı? Yavaş gel yani, özellikle yavaş gel. Ama ben vuracağım kafasına. Gerizekalı ya. Mal. Ben koşsan harbi sığırsın yalnız ha. Slash skin. Slash oğlum kara oldum lan yanlışlıkla. Ha. Zenci, kelepçe, neyse MP5, MP4 alamam. Tamam. Herkesten özür dileyerek bir oldum. Yarım saatte mi giyiniyorsun diye bu da azar çekiyor kardeşim sen. Harbi salaksınız siz ya. Haydi başlayalım. Haydi başlayalım. Annen gibi senin üstüne mi giydirelim bir de? Uzatan sensin gerizekalı. Anderson. Evet. Daha çıkıyorsun hadi. Sizi bekleyemem daha fazla. Ne, üçümüz mü? Arkaya geç it dedim buna. Devam edelim dedi. Bundan sonra da ama şu sistem telsizini ver artık. 3 personel sağ başlangıcı bildirir. Çağrıları açız. Kalbini tabii. Pekala. İşimize bakalım artık. Bir de aranızda polemik yaratırsanız Tanrı şahidim. İkisiniz departmanın tuvaletini temizletirim. Anladınız beni. Anladık, hadi devam et. Neyse, polis olmak gerçekten çok sıkıntılı bir iş ha bu arada. Yani sürekli bir gerginlik ve sıkıyor. Yani böyle sıkıyor. Bu akademi mevzuları vesaire çok sıkıyor ama ondan sonra her şey çok güzel gidiyor yani. Uzun sürüyor. Aha, aracınızı sağa çekin, motorunuzu söndürün ve bekleyin dedi. Sana diyoruz. Ya da ben şimdi karışmayayım bir şey. Hatalısı olmak için siyah süper GTH onda 55 durum araç dışındayız. Gel burası Green Park. İnelim mi şef? Abi gerizekalı kaçtı ya la. Vay malın evladı. Akşam akşam başımıza iş çıkarttı ya. Bas bas kaçıyor lavuk. Birisi de telsizden sürekli anons geçiyor. Hadi abicim dur artık, dur artık, dur artık.
Aileni düşünüyorsan sağa çek. Hiçbir şey için geç değil. Abi ya. Aha takla attı. Benim direkt araçtan inmem. Teslim ol. Kaçacak yerin kalmadı. Biz zaten bunu burada paket yaptık abi. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. İlk gün böyle direkt aksiyon bizi buldu yani bu arada. Her şeyi de doğaçlama ilerledi. Bilginiz olsun. Baba hayırlı işlerimiz olsun. PD'yi de işimiz var demek. Umarım güzel rollerimiz çıkar. PD'nin ilk günü bu kadar yorucuydu. 1,5 saattir çekimdeyiz. Emeğimize karşılık videonun da ortasında söylediğim gibi sunucunun IP ve Discord adresi açıklama kısmında, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup kardeşinize destek vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.